Yaptığımız ürünler eskiden e, mer- direkt mermer işleme makinalarıydı. Şu anda son dönemde, son on yıldır da robotik sistemler üzerine çalışıyoruz. E, Birçok farklı e, ana kolda da işlemler yapıyoruz. Mermer işleme teknolojileri üzerine çalışıyoruz ana dal olarak ve e, bu ana dal üzerinde e, taşıma ve işlemesinde uğraşıyoruz. Ana şeyimiz olarak, dalımız olarak. Bunun haricinde yaptığımız e, otomotiv sektörüne bazı taşıma işlemleri yapıyoruz. Ve diğer sektörlerde de e, ürünlerin, malzemelerin taşınması ve ağır malzemelerin hamallık gerektiren şeylerin hepsinin azaltılması üzerine çalışıyoruz. Katma değerli üretimin artırılması için çalışıyoruz.
Hiçbir tane düzgün, doğru düzgün yok yani. Bizi dışarı çek.
Asıl e, biz buradaki hani yerli olan kısımlardan birisi, en önemli şeylerden birisi yazılımdı. Biz sistemin tamamını hani e, kendimiz üzerine, tasarımlarımızın tamamı kendimize ait olmak üzere yazılım kısımları da kendimize aittir. E, programlamasını da ana yazılım sistemlerinde tamamını kendimiz yapıyoruz. Taşıma işleridir veya bir konumlama işlemi olmuş oluyor bir ürünlerin veya makine besleme işlemleri oluyor. Bunları robotlara yaptırdığınızda siz insanları daha değerli konumlarda kullanma şansınız oluyor. Bu da birçok firmanın e, üretimindeki artışı en azından makinalarla daha fazla desteklememize neden olmuş oldu.
Gergin duruyorum şu an.
Aslında bizim ürettiğimiz ürünlerin sonrasında çıkan ürünlerin çoğu katma değerli ürün olmuş oluyor. Biz bu katma değerli ürünleri, yani robotları aslında ihraç etmek çok bizim mantıklıca gelen bir kısım değil. Biz bunun sonucuna çıkarttığı ürünleri ihraç etmemiz daha da şey bize katma değer kazandırıyor. Biz bunu her geçen gün daha fazla arttırmaya çalışıyoruz.